Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde beşinci haftanın ödev çözümlerini yapmaya çalışacağız. Her zaman olduğu gibi. Ve sanırsam Türkçe ile başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, ders anlatırken de söylemiştik. Her dil kendi kültürünü yansıttığı için bizim dilimiz de kendi kültürümüzü yansıtması açısından önemli ve gelecek nesiller için dilimizin e, pürüpak e, olarak kelimelerini korumak zorundayız. Tabii ki e, şu an toplumlar zaten eskiden beri olmuş. Her zaman e, insanlar birbiriyle iletişim halinde olmuş. Bu e, kaçınılamaz yani. Bu yani iletişim halinde olmaz. Yani sadece kendi içimize kapanalım e, olmaz. Mutlaka iletişim halinde olacağız. Ki zaten şu an e, her şey internette ulaşılabilir olduğu için insanların etkileşimleri daha da arttı. Yani etkileşim halinde bulunmak farklı. Onların e, yani ben ben biz de İngilizce öğrendik ki yani öğrenmeyi tavsiye ediyoruz. İngilizce, bunun yanına bir ek dil Almanca olabilir, Fransızca olabilir, İspanyolca olabilir. Şu an popüler Uzak Doğu dilleri Korece, Japonca, Çince olabilir. Yani iş anlamında da tavsiye edebiliriz. Sıkıntı yok. Yani dil öğrenmek ayrı, e, onlardan öğrendiğimiz kelimeleri dilimizde kullanmak farklı. Yani bunun bir karşılığı varsa ki var yani bu bizim dilimiz o, o, aciz mi? Hayır. O yüzden bunları kullanmak lazım. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Dil öğrenmeyelim demiyoruz, etkileşim halinde bulunmayın demiyoruz. Tabii ki etkileşim halinde bulunacağız, dili öğreneceğiz. Ama e, bunların kendi dilimizdeki karşılıklarını da e, kullanmak zorundayız. Başlayalım. Star zaten evet şu an çok çok kullanılıyor ama yıldız daha güzel değil mi zaten? Sempatik, sevecen. Evet, sevecen daha sevecen yani <laughs> değil mi yani sempatik. Yani antipatik, antipatiğin tam olarak hani istenilmeyen ama Türkçe kelime karşılığı neydi? Yani antipatik, itici, sevimsiz olabilir belki. Sevecen, sev, an, sempatik sevecense antipatik de sevimsiz olabilir. Evet. Analiz, çözümleme. Ama biz bunu dediğim gibi kullanıyoruz. Yani şimdi mesela matematik bölümünde analiz bir iki, nümerik analiz, kompleks analiz, e, fonksiyonel analiz diye kullanılıyor. Ben hiçbir yerde çözümleme diye bir kullanıldığını görmedim. Ya bu kullanılıyor maalesef. Yani bizzat e, ama yine de kullanılabilir. Download indirmek zaten. Niye indirme? Ekstra e, Ekstra. Bundan gereğinden ekstra, o zaman fazla, fazla. Full tam demek. Tamamen. Global, küresel. İmitasyon taklit miydi? Evet. Kriter nitelik, ölçüt. Ölçütmüş kriter, ölçüt. Evet doğru, tamam. Mantalite. Mentalite mi demek kullanı, kullanılıyor? Bu konudaki senin mantaliten. Düşünce, düşünce. Mantalite, düşünce. Monoton, tek düze. Sıradan da kullanılabilir. Online, çevrim içi demekti galiba değil mi? Transfer, iletmek, aktarmak. Link, bağlantı. Okey, tamam. Ya bu çok kullanılıyor ya. Bu çok kullanılıyor. Randıman, verim yani verim. Ama randıman kullanılıyor. Yani fındığın randımanı bu sene, bizim burada zeytinin yani maalesef. Verim yerine randıman kullanılıyor. Randımanı söylemek daha zor. Objektif, nesnel miydi? Tarafsız. Nesnel de mi şey? Objektif, tarafsız. Kullan. Printer yazıcı zaten. Level seviye. Evet, devam edelim arkadaşlar. Burada benim tabi yani yıldız kullanılabilir, sevecen kullanılabilir, sevimsiz kullanılabilir. Çözümleme dediğim gibi yani belli başlı noktada kullan, indirme zaten kullanılabilir. Ekstra, fazla, fazlası kullanılabilir. Tamamen kullanılabilir. Küresel, hepsi kullanılabilir. Yani kullanılmayan hiçbir şey yok yani bence. Hatta bazıları bunun kullanılması daha kolay yani diye düşünüyorum. Yaz tatilini dubleks evde geçirdik. Yani iki katlı demekti galiba dubleks değil mi? İki katlı evde. Egoist, bencil, kendini düşünen. Ürettiği makinenin patentini icat belgesi mi olarak kullanılmış? Neydi bu? Hani e, üretim belgesi miydi? Buluş belgesi. Tamam. Buluş, icat. Okulun dışında birçok aktivite, etkinlik. Korona global bir sorun haline geldi. Korona küresel bir sorun. Tüm dünyayı ilgilendiren anlamında. Korona, korona zaten. Gerçek burada da korona şimdi şöyle bir şey var yani. Hani ya onu koronavirüs Türkçe okunuş kullanılıyor. Bilmiyorum. Bizde de mesela adamın şey var mesela şöyle söyleyeyim. Adamın adı Öklit. Adamın adı Öklit. Öklit yazılıyor bu adam. Gerçi bu özel bir isim. Öklit. Adamın adı Öklit yani. Hatta Japonca'da yani şey pardon Yunanca'daki ismi de Öklides falan filan. Ama biz bunu Öklit diye çevirmişiz. Yani çok saçma yani bence. Yani bu özel isimler direkt kullanılması gerekiyor. Adamın adı Öklit yani. Ne yapalım şimdi? Öklit adam. Adamın adı Öklit. Veya mesela o zaman da benim adım mesela Yavuz ya şimdi. Adam bunu yani ne bileyim saçma sapan Yavuz diye bir şey kullansın. Yani özel isimler bence kalabilir. Çünkü o ona has yani diye düşünüyorum. Bilmiyorum, korona okunuş olarak korona çevrilmiş ama global küresel tamam, sıkıntı yok. Printer'ın mürekkebi, yazıcının mürekkebi zaten bu yazıcı kullanıyor. Yazıcı kullanıyoruz biz ama yani printer çok kullanılmıyor. En azından biz kullan ben kullanmıyorum. Devam.
Çıkarma işlemlerini yapalım. E tamam, altıdan sıfır çıktı altı. ondan dörtten altı çıkmadı. on dörtten altı çıktı sekiz. E, yediden üç çıktı dört. altı bin dört yüz seksen altı. Evet. ikiden iki çıktı sıfır. Ben burayı yapayım. sekizden üç çıktı beş. dörtten altı çıkmadı. on dörtten ondan altı çıktı dört. üç. üç bin altı yüz elli. sıfır. Ee, buraya geldik geldik. on üçten dört çıktı dokuz. Burada dokuz kaldı. dokuzdan bir çıktı sekiz. beşten iki çıktı. beşten iki çıktı üç. Evet. üç bin sekiz yüz doksan sıfır. ondan dört çıktı. Ben burayı kontrol etsin diye yazalım yazıyorum. Ya da şuraya yazayım yani. O, alta yazayım. sıfırdan sıfır sıfır. ondan dört çıktı altı. on üçten beş çıktı sekiz. yedi kaldı. yedi bin sekiz yüz altmış. Kontrol. Evet doğru. dörtten altı, on dörtten altı çıktı sekiz. dörtten iki çıktı iki. Birini buraya aldık çünkü. ikiden beş çıkmadı. on ikiden beş çıktı yedi. Burada beş kaldı. beşten beş çıktı sıfır. kırk bin yedi yüz yirmi sekiz. Kontrol. Kontrol her zaman için önemli arkadaşlar. Mesela ben ders anlatırken kafa gitmiş, farklı algılamışım. dördüncü sınıflarda değil, ikinci sınıflarda trafik işaretini yanlış söylemişim mesela. Kontrol tuşu olması bu anlamda güzel bence. İnsanlık hali, hepimiz insanız, hata yapabiliriz. Buraya verdik verdik verdik, en son ondan iki çıktı sekiz. dokuz aşağıya. Burada da dokuz kaldı. dokuzdan altı çıktı üç. Çünkü buradan biri aldık on. ondan bir tanesi aldık. Bu, bu şekilde gidiyoruz. Ta ki e, parası olan <laughs> komşuya kadar yani. üçten bir çıktı iki. iki bin üç yüz doksan sekiz. Evet doğru. ondan beş çıktı beş. dokuzdan iki çıktı yedi. yediden üç çıktı dört. altı bin dört yüz yok pardon yedi bin dört yüz yetmiş beş. Evet. sıfır, e, ondan iki çıktı sekiz. Burada kaldı dokuz aşağıya. Burada kaldı dokuz, dokuzdan yedi çıktı iki. Burada kaldı sıfır. ondan üç çıktı yedi. Burada kaldı üç. otuz yedi bin iki yüz doksan sekiz. Doğru. E, ondan iki çıktı sekiz. Burada dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı yedi. Burada dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı yedi. Burada dört kaldı zaten. dört bin yedi yüz yetmiş sekiz. Kontrol. Ee, şöyle bir şey de olabilir. Mesela on binden yüz çıksaydı dokuz bin dokuz yüz ya. dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz mu? dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz. Bak tahmini bu şekilde yapabilirsiniz yani. Kolaylık bu anlamda ama bu anlamda yani. Tamam. Aa bak üç yüz yirmi beşten yirmi beş çıktı üç yüz. Ee, nasıl kontrol edeceğiz? Yok mu bir şey? Tamam. E, altıdan beş çıktı bir. E, dörtten iki çıktı iki. sekizden üç çıktı beş. yedi aşağı yedi bin beş yüz yirmi bir. Kontrol bu. Bunun kontrolü mü? E, sıfır. sekizden sekiz çıktı sıfır. ikiden altı, ikiden bir çıktı bir. altı bin yüz.
Doğru. Bu da e, sıfır, iki, bir. Hep kolay olsun diye herhalde. altı bin yüz on. Evet. Herhalde kolay olsun diye. yirmi beşler gitti. dört bin üç yüz. Yani bu ama şey. Ne bu? beşten iki çıktı üç. Şuraya yazayım ben kontrol amaçlı. yediden altı çıktı bir. altıdan dört çıktı iki. sekiz bin iki yüz on üç. Doğru mu? Evet doğru. Bu niye var onu bilmiyorum yani. Yan toplam ama hani daha basit yani. Elde alma yok. Hani elde komşuya gitme yok vesaire. İlginç. Neyse. Ne var ne, ne soruluyorsa yapalım arkadaşlar. Çok da eleştirmeyelim ya. Değil mi? Bu mu devam ediyoruz buradan? Tamam. Yani şimdi mesela şöyle bir şey düşünelim. dört binden bin altı yüz çıksaydı ne güzel. iki bin dört yüz kalacaktı değil mi? Ha, tahmin mi yapacağız? Çıkarma işlemi yaparak tahminlerini adlarını yazalım. Ya iki bin dört yüz kalacaktı. Ne güzel. iki daha çıktı. iki bin üç yüz doksan sekiz bence. Oo. dört bin altı yüzden e, yüz otuz çıksaydı dört bin altı yüzden dört bin beş, dört bin dört yüz yetmiş mi kalacaktı? dört bin dört yüz yetmiş kalacaktı ne güzel. Değil mi? yüz otuz çıksaydı. dört bin dört yüz yetmiş. iki daha çıktı. dört bin dört yüz altmış sekiz. Va, altmış altı yanlış yapmışım. Neden öyle oldu? Yanlış mı yaptım? otuz çıksaydı. Ha pardon. ikiden özür dilerim. Bir iki burada var. altmış dört değil aynen. Tamam. dört bin dört yüz altmış altı. ikiyi unuttum burada. Kusura bakmayın. Şimdi burada beş bin iki yüz kırk. yüz kırk çıksaydı beş bin yüz olacaktı değil mi? beş bin yüz. Ama yüz kırk çıkmadı. O zaman beş bin yüz dört bence. Kontrol korkuyorum. Evet doğru bu kez. yedi yüz altmıştan üç yüz kırk çıksaydı eğer ne güzel. dört yüz yirmi olmayacak mıydı? dört yüz yirmi olacaktı. E bir beş daha çıkar. dört yüz on beş bence. Korkuyorum. Evet doğru. beş bin iki yüz. Ne güzel bin dört yüz çıksaydı oradan ben yürürdüm üç bin sekiz yüz derdim değil mi? Yani çünkü e, bin dört bin çıkıyor dört bin iki yüz yani üç bin sekiz yüz derdim ama beş daha çıkıyor üç bin sekiz yüz yerine üç bin yedi yüz doksan beş diyorum ben. Evet süper. Böyle tahmin nasıl tahmin edeceğiz? Başka çok şey yapamadım yani. Ama bunu çıkartalım artık ya. Şimdi çıkarma işlemi yaparak terimlerin ad, pardon tahmin edin ya. Ben niye öyle yapıyorum? Tövbe estağfurullah. Terimlerin adlarını yazın demiş. Tövbe Allah Allah. Estağfurullah. Ben tahmin edin diye okudum onu. Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim. O zaman eksilen çıkan hala anlaş anlamıyorum burada. Ha, vallahi. E, özür çok özür dilerim arkadaşlar. Eksilen çıkan fark. Zaten çıkartırsınız. on birden beş çıktı. altı. yedi kaldı. yediden dört çıktı. üç. ondan beş çıktı. beş. altıdan üç çıktı. üç. üç bin beş yüz otuz altı. Evet bu şekilde. Devam ediyorum.
Şimdi evet, aşağıda verilen çıkarma işlemlerinin verilmeyen sayıları bulalım diyor. dörtten iki çıktı iki. ondan bir çıktı dokuz. beşten üç çıktı iki. sekizden iki çıktı altı. altı bin iki yüz doksan iki. Bu kez bunu bulmak için bundan bunu çıkaracağız. Başka yapacak bir şey yok. ikiden sıfır çıktı sıfır. Tamam. dokuzdan üç çıktı altı. ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı sekiz. Tamam. beş kaldı. beşten iki çıktı üç. Çünkü altı bin iki yüz doksan ikiden ne çıkarmışım ki? Ne çıkarmışım ki? iki bin dört yüz otuz kaldığının cevabı altı bin iki yüz doksan ikiden iki bin dört yüz otuzu çıkaracağız. Tamam. Ha, ben bunu ikiden sıfır çıktı iki diyeceğim. Evet tamam, bunu hata olmuş arkadaşlar. üç bin sekiz yüz altmış iki. Tamam, bu kez de bir sayıdan bir sayı çıkarmışım. Sonuç bu olmuş. O zaman hangi sayıdan çıkarmışım ki'nin cevabı toplama bu kez. Çünkü e, eksileni bilmiyorum. Eksileni. Eksileni bilmiyorum. Farkı biliyorum. Sonucu biliyorum. O yüzden eksileni bulmak için topluyorum. iki, sıfır daha iki. dört, üç daha yedi. altı, iki daha sekiz. üç, bir daha dört. dört bin sekiz yüz yetmiş iki. Şimdi burada bunu buraya vereceğiz arkadaşlar. dört bin sekiz yüz yetmiş iki. Bu kez eksileni biliyoruz ama farkı biliyoruz ama çıkan sayıyı bilmiyoruz. Çıkan sayıyı bilmiyoruz. Şimdi oradan yedi bin altı yüz kırk beş, dört bin sekiz yüz yetmiş iki çıkardık. beşten iki çıktı üç. on dörtten yedi çıktı yedi. beşten sekiz, on beşten sekiz çıktı. Ne yap-, ne kalır on beşten sekiz çıkınca? sekiz, yedi, on beş mi? yedi kalır. Ee, buradan da alttan dört çıktı. iki bin yedi yüz yetmiş üçmüş o zaman. Kork-, ya korkmuyoruz. Yaptık. Evet tamam. Evet, bu şekilde. Şimdi bir eksileni bilmiyoruz. Yine çık-, toplayacağız o zaman. Tersten gideceğiz. üç, bir daha dört. beş, iki daha yedi. B, dört, üç daha yedi. dört, iki daha altı. Tamam. Far, e, sayı eksilen buymuş. Şimdi altı bin dört yüz yetmiş yedi, altı bin yedi yüz yetmiş dördü buraya yazacağım. Şimdi bundan bir şey çıkarmışım. Bu kaldıysa o zaman diğer eksilen sayı bulmak için, e, pardon çıkan sayı bulmak için eksilenden farkı bulup çıkaracağız. dörtten sıfır çıktı sıfır. Şey dört. yediden bir çıktı altı. yediden aa, bir tane fazla yazmışım. Özür dilerim arkadaşlar. Bir tane niye böyle fazla? Kusura bakmayın. Biraz bir yedi fazla yazılmış. dörtten sıfır çıktı dört. yediden bir çıktı altı. yediden iki çıktı beş. altıdan üç çıktı üç. üç bin beş yüz altmış dört çıkarılmış. Kontrol. Evet. altı bin yedi yüz yetmiş dört. üç bin beş yüz altmış dört.
Şimdi burada da aynı şey arkadaşlar. Alttan sıfır çıktı altı. dörtten iki çıktı iki. yediden altı çıktı bir. sekizden üç çıktı beş. Bunu çıkarmışız ki bu bulmuşuz. Aa pardon. Bu, neyse bunu görmedim. Ee, beş bin yüz yirmi altı. O zaman bundan neyi çıkardıysak bundan da bunu çıkaracağız. on beşten altı çıktı. Sadece eksilen verilmediyse çıkanla farkı toplayıp eksileni buluyoruz. Onun haricinde eksilen ver, verildi. E, pardon, aynen eksilen verildi. Fark bilmiyorsak veya çıkanı bilmiyorsak o zaman çıkaracağız. Şimdi buradan e, beşten altı çıktı, on beşten altı çıktı, dokuz altı on beş. dokuz altı on beş. Tamam. on, burada bir kaldı. on birden iki çıktı dokuz. Tamam. Sonra burada altıdan bir çıktı beş. dokuzdan beş çıktı dört. dört bin beş yüz doksan dokuz. Ama yanlış mı yaptım burada? Bir dakika. altıdan iki çıktı dört. Pardon dört. altıdan iki çıktı dört. dört bin dört yüz doksan dokuz. beş bin yüz yirmi altı. Tamam. Doğru. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Evet. Bu kez ne diyecekmişiz? Dünyanın hareketlerinin sonuçları diyeceğiz. Sonra da bitiyor mu? Hayır. Devam ediyoruz. Devam ediyor. Sonra bitiyor. Peki. O zaman dünyanın hareketlerinin sonuçları diyelim. Hangi bölgelerde gece yaşanır? Güneş bu tarafta üç ve dört. Zaten bariz belli. Yani güneşin yarısı üç ve dörtte gece yaşanır. Bu bölgelerin gece olmasının sebepleri nelerdir? Güneşi görmemesi, güneş ışınlarını alamaması. Evet, ulaşamaması. bir ve üç numaralı alanların yer değiştirmesi için ne kadar süre geçmelidir? bir ve üç numaralı alanların yer değiştirmesi için yirmi dört saat geçmesi gerekir, değil mi? Gündüzken gece, geceyken gündüz. Ha pardon, on iki saat geçmesi gerekir. Yarısı yani. Evet, yarı yarıya pardon. Şimdi hangi bölgelerde gündüz yaşanır? Hangi bölgelerde gündüz yaşanır? bir ve ikide gündüz yaşanır. Bu bölgelerin gündüz olmasının sebepleri nelerdir? Güneş ışığının ulaşmasıdır. Gündüz yaşanan bölgelerin tekrar gündüz olması için ne kadar süre geçmelidir? yirmi dört saat geçmelidir. Evet, bu şekilde. O şekilde yani. Evet, şimdi bunları bakalım. Bir ay otuz gündür yani genel şartlarda. Bir ay dört haftadır. Kabul, kabule göre artışlar vesaireler olabilir. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Bir yıl elli iki haftadır. Bir yıl on iki aydır.
Bir yıl dört mevsimdir. Bir mevsim üç aydır. Bir hafta yedi gündür. Genel kabule göre konuşuyorum. Bir gün yirmi dört saattir. Genel kabule göre konuşuyorum. altı ay. altı ay kaç yapar? altı kere üç on sekiz, yüz seksen gün yapar. Yani bu artık hesaba bağlamış bu şekilde. Evet. Yani hesap kitap yani bu. Hani bir ay bu şu tamam, şunlar tamam. Hani bunlarda sıkıntı yok. Yani bu artık altı ay, yedi ay kaç gündür diyebilir. Bir ay otuz günse yedi ay genel kabule göre otuz birler hariç yapılmaz. O yüzden yedi kere otuz ve altı kere otuz denir. En sevdiğimiz arkadaşımızı düşünerek benzerlik ve farklılıklarımızı yazalım. Ya bu artık bireysel olsun arkadaşlar. Yani en sevdiğiniz arkadaşınız kimse benzeşen yönlerinizi, benzer yönlerinizi ve farklı yönlerinizi yazın. Bu bireysel bir etkinlik olarak kalsın. Çünkü hani herkes artık buradan bir online bir ortamdayız. Belki o arkadaşımız bizi anlayabilir, kırılabilir veya işte ne bileyim yani e, online bir ortamda ben bunu yazmayayım. Hani ben kimi yazacağım bir de, yani hangi arkadaşımı yazayım? Arkadaşım yok, sadece eşim olabilir, oğlum olabilir ama o da zaten arkadaş diyor. O yüzden sizler e, kendinizi bu anlamda doldurursanız artık daha iyi olur olacaktır. Evet. Devam ediyoruz. Bitti mi? Evet, tamam. Herhalde son mu bu? Evet, son. Peki. Tamam. Şimdi aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına doğru, D, yanlış olanların başına Y yazalım. Farklılıklarımız bizim zenginliklerimizdir. Doğrudur. Eğer biz her ne kadar o farklılık bize acayip gelse de, bizi kabullenmesek de ama zenginliğimizdir. Bakın, farklılık, saygı duymak, farklı şeyler kabullenmemek, yani illaki onun hani bizim kültürümüze, bizim yani bizim düşünce yapımıza uymasa da farklılık farklılıktır, o bir zenginliktir, o bir ayrıcalıktır, o kişinin özelliğidir. Bu doğrudur yani. Ama bakın, kabul etmek farklı şeyler, saygı duymak farklı şeyler. Tamam. Bütün insanlar aynı özelliğe sahip olsaydı daha mutlu olurduk. Hayır, yanlış. Olmazdık. Hayır. İnsanların inançlarına ve düşüncelerine saygı göstermeliyiz. Doğrudur. Yani inanç ve düşünce zaten, inanç tamamen manevi bir durum. Sen kimsenin inancına karışamazsın. Yani sana göre do- doğru olanı anlatırsın ama ısrar edemezsin. O inanç olmaz zaten. Zorlama olur. Bir insan hür iradesiyle inanması gerekir bir şeye. Tamam. Ya da düşünce. Yani herkesin bir düşüncesi vardır zaten. Düşünceler aynı olamaz. Ben farklıyım, sen farklısın. Yani aynı kardeşlerde bile, yani hani ikiz insanlarda bile farklı düşünceler olabiliyor yani. Onlara saygı, sadece saygı göstereceğiz. Kabullenmeyebilirsin. Beni ilgilendirmiyor. Kabullen dedim ya, fark kabullenmek farklı şeyler, saygı duymak farklı şeyler. Ancak mesela Ee, şöyle bir şey. Mesela ben ne diyorum, ne diyorum şimdi? Ben bir şeye inanıyorum. Ben Allah'a inanıyorum ve Müslüman, Müslümanım, Müslümanca yaşıyorum. Doğru mu? Ama olmayan birisini ben saygı duyarım. Anlatırım kendime göre doğruları. İster inan, ister inan. O onun hür iradesi. Ama ne zaman ben karışırım? Eğer o inançlarında bana diretiyorsa karışırım yani. Hani bak ben sana karışıyor muyum? Anlattım. Sen tercihin bu oldu. Sen bana niye karışıyorsun diyebilirim. Tamam. Ya da senin düşüncen buysa budur. Hani ben, bana illaki düşüncesini empoze, yani kabul ettirmeye çalışmıyorsa onda bir sıkıntı yok. Saygı duymakla hani saygı duyulabilir ama artık o seni rahatsız etmeye başladı mı o şeyle onda orada dur, dur diyeceksin yani. Ona da hani o sınırı iyi belirleyeceksin yani. Anlatabildim mi? O da sıkıntı. Engelli olmak başarı engeldir. Hayır, yanlış. İnsanları yani nice engelli insanlarımız var. Ee, ya işte ya sonradan oluyor ya annesinden doğ- doğma oluyor. Fark etmez. Allah da o insanı o şekilde sınamış. Farklı se- biyolojik sebeplerden olabiliyor. Nice başarılı insanlar var. Engeli, başarı engel değildir. İnsanlar olduğu gibi kabul etmeliyiz. Doğru. Yani bak kabul etmeliyiz. Yani bu bu şekilde kardeşim yani. Benimsemek farklı, kabul etmek. Yani hani içselleştirmeden kabul edebilirsin. Bu böyle yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani? Hani diyebilirsin. Kardeşler aynı özelliğe sahiptir. Yanlış. Benim kardeşim yok ama yanlış yani. Biliyorum aynı özelliğe sahip olmadığını. Sevinçlerimizi ve acılarımızı paylaşmalıyız. Doğru. Yürüme engelli kişiler sporda başarılı olamaz. Yanlış. Başarılı. Zaten hatta ampute e, futbol takımımız dünya birincisi mi olmuş ya da Avrupa birincisi mi olmuş? Avrupa şampiyonu olmuş galiba. Duygusal özelliklerimiz başarıyı engeller. Yani doğru değil bu ya. Duygusal özelliğin başarıyı engeller yanlış. Ama şu olabilir. Bazı insanlarda aşırı oluyorsa başarılı olmasını engelleyebilir duygusal. Aşırı duygusalsa. Mesela düşünsene çok iyi hazırlandın sınava. Sınava giderken bir sıkıntı oldu. Hayda gitti olay. Ya bazı kişiler ama genel itibariyle engel değil. Onu söyleyelim ama bazı kişiler çok aşırı duygusalsa çok kafayı takabiliyor yani. Bir insanın boyu ve ten rengi onun kişilik özelliğidir. Hayır, boyu ve ten rengi onun fiziksel özelliğidir. Kişisel özellikler farklı. Bu yanlış. Bireysel özelliklerimiz bizi diğer insanlardan ayırır. Doğru. Evet. Bireysel farklılıklar arkadaşlık kurmamıza engel değildir. Tabii ki. Farklı özelliğe sahip bireyler toplumdan mutlu olmalarına engeldir. Hayır, yanlış. Kesinlikle daha mutlu olmalarını sağlar. Ya bir kere ee, yani çok şey olmadığı müddetçe, bizi bir engel, herhangi bir engel olmadığı müddetçe bence insanlar istediği şekilde yaşayabilirler. Ama ta ki artık bize zarar vermeye başladılarsa orada dur demeliyiz de yani. Bakın yani özgürlük anlayışı şöyle çocuklar. Şimdi bunu da hani söylemiş olalım. Evet, video çok uzamış ama hani şu sorulardan dolayı şöyle hemen kısaca söyleyeceğim. Benim özgürlüğüm senin özgürlüğün başladığı noktada biter. Benim özgürlüğüm senin özgürlüğün başladığı noktada biter.
Bence bu hani çok iyi araştırılması gereken mevzu. Ben özgürümdür, sen de özgürsün ama benim özgürlüğüm senin özgürlüğün başladığı noktada biter. Eğer artık ben özgürüm diye seni rahatsız edemem, başkasını rahatsız edemem, bilmem kimi rahatsız edemem. Ben istediğim müziği dinleyebilir miyim? Ya da ben müzik dinlemeyi sevmem de seven insanlar için istediğim müziği dinleyebilir misin? Dinlersin. Senin istediğin müziği dinlemeni ben karışır mıyım? Karışmam. Ama sen yüksek sesle dinleyip beni rahatsız ediyorsan orada duracaksın işte. Çünkü senin özgürlüğün orada bitmiştir artık. Sen pop, caz, rap bilmem istediğini dinle. Beni, beni ilgilendirmiyor, doğru mu? Sen bireysin, özgürsün. Bu anlamda sıkıntı var mı? Yok. Sadece ben derim ki kulaklıkla yüksek sesle dinleme de yani kulaklığına zarar vermesin. Bu da senin için yine. Seni düşündüğüm için. Ama burada benim özgürlüğüm senin özgürlüğün başladığı noktada biter. Benim özgür hareketlerim seni sana zarar veriyorsa orada orada duracaksın. Orada duracaksın yani. Sen istediğin o hareketi artık orada yapamazsın. O özgürlük değildir. O kişisel haklara müdahale edin saldırıdır. Bunu bak, bizim aslında ülkemizde şu an en büyük sıkıntı bu. Ben özgürüm, istediğimi yaparım. Hayır, sen özgürsündür, doğrudur. Ama ta ki benim özgürlüğüm başladığı noktaya kadardır senin özgürlüğün. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü ortak alanda yaşıyoruz. Bunu bilmediğimiz için çok sıkıntılar çıkıyor. Yani çok hani başka bir konuda yine şey konuşuruz. Çok uzatmak istemiyorum. Yani çünkü soruları çözmüştük. Epey bir çıkarma ve toplama vesaire işlemlerine biraz zaman aldı. O yüzden başka derslerde konuşuruz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.